Evet arkadaşlar, şu an e, Roma'da günüm serisinin beşinci bölümündeyiz.
Negatiflerde.
Yine Vatikan'da bir yerdeyiz. San't Angelo diye bir e, kaledeyiz. Şu an böyle e, bilet alacağız e, bedavaya. Çünkü her ayın ilk pazarındayız. E, şu an e, Haziran ayının ilk pa- pazarındayız. O zaman e, bu biletlere geçtiğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi güvenlikleri geçtik. Şu an yürüyoruz. Etraf böyle. Böyle geçiyoruz. Şurada büyük bir kaya var.
Lazanya.
Böyle bir kaya var. Bakalım burada ne var?
Lazanya.
Oo, güzel bir ne var burada? Böyle bir çeşme var. Oradan sular akıyor. Böyle yerde böyle antik şeyler var. Antika.
Antika taş.
Antika taşlar, sütunlar falan. Bayağı bu ülkede bayağı antika şeyler var. Saçım ıslak değil, terledim. Çok sıcak burası. Yani otuz derece falan var.
Sırayı söyle sırayı.
Ee, sıra bayağı uzundu. Bir kırk dakika bekleyin dediler. yirmi beş dakika bekledik.
otuz kırk.
otuz kırk dakika bekleyin dediler. Yalnız şu yukarısı da harika. Şu an bir, bir yere giriyoruz. Bakalım nereye gidecek biz. Oo, burada evler var. Personel şey diyor. Bakalım karanlıkta bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar, karanlıkta fazla bir şey yoktu. Şu an ee, bir kenardayız. Böyle ee, aha, taş atıyorlar. Savaşta taş atmak için şeyler var.
Mancınık mancınık.
Mancınık var burada. E, top şeyleri var. Silahları. Tamam. Burada
Lego'dan mancınık yapan adam.
böyle bir sürü toplar var. Böyle eski zamanı bayağı iyi canlandırmışlar. Yani bayağı beğendim böyle. Böyle bir yer. O zaman başka bir e, zamanda aynı yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, devamı var aynı şeylerin ve burada kule var, kale var. Burada mancınıkların devamı var. Böyle kale bayağı büyük. Şurada kalede top atma yerleri var yine yukarılarda. Bu kaleyi e, savunmuşlar Roma. Roma e, bu kaleden savunmuş.
Hayır, şunları da göster bari.
E, burada e, işte duvarlar falan şeyler var. Burada buradan da top atıyorlar.
Hayır hayır, top atma. Kızgın yağ döküyorum.
Ha.
İşte neyse, kızgın yağ döküyorlarmış. Kı- e, tırmanmamaları için böyle e, burada bir sürü şeyler var. Burada toplar falan var. Aslında bence bunlar ya gerçek ya. Bence bunlar canlandırma değil çünkü eski zaman antika. Yani her şey antika. O zaman e, aynı yerde başka bir zamanda bay bay. Buradan da oklar atılıyor. Buradan böyle diye bırakıyoruz. Böyle alanlar. O zaman ba- e, aynı yerde başka bir zamanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada da bir depo var. Böyle oklar, mızraklar falan, çapalar, baltalar, her şey var burada. Kasklar falan var. Burada Corpo değil Guardia Sec e, şey yazıyor on altı. Şu an burada e, şeyler var. O zaman başka bir yerde, başka bir zamanda. Evet arkadaşlar, şu an bir e, krematoryum görüyoruz. Krematoryum ne demek? Ölüleri yaktıkları yer demek. Buradan yukarıdan da duman çıkıyor. Kalenin içi falan bu kısımlarda harika oluyor. O zaman başka bir yerde, başka bir zamanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine dışarı çıktık. Bir melek var burada. Burada bir de yazı var. bin beş yüz kırk dörtten kalma. Raffaello da Montelupo Arcangelo Michel bin beş yüz kırk dört. Muhtemelen meleğin adı. Burada bir şey var. Böyle ne? Tam bilmiyorum. Burada da bir cezalandırma işlemi yaptıkları bir şey var. Ya buranın Roma yani çok mimari bir yer. Yani yap, mimari yapıları harika. Çok tarihi bir yer Roma. Roma ve Vatikan. Çok mimari bir yer. Çok tarihi bir yer. O zaman başka bir yerde, başka bir zamanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine içeri geldik. Şu an burada bir resim sergisi var. Burada bayağı ünlü resimler var. Ee, bayağı ünlü, bayağı fazla resimler var. Bu resimlerin neredeyse hepsinde İsa var. Ee, mesela burada bir resim. Burada bir resim. Burada bir resim. Neredeyse her resimde bebek var. Yani e, bebekler o zamanlar çok mu ünlü bilmiyorum. Ama başka bir yerde, başka bir zamanda muhtemelen görüşürüz. Evet arkadaşlar, hala resim sergisindeyiz. Ee, ya burada bayağı fazla e, şeyler var ve muhtemelen e, orijinal. E, bu amcalarımız kim acaba? Bu amcalarımız acaba kim? Hiç bilmiyorum. Bazılarını bilinmeyen e, kişiler çizmiş. Bazılarını ünlü kişiler çizmiş. Mesela bunu bilinmeyen biri çizmiş. Ama bunu e, Pompeo Batoni çizmiş. Bu resimler muhtemelen e, orijinal. Aynı zamanda e, aynı şekilde dediğim gibi resim sergisinde e, o zaman e, resim sergisi bitti. E, muhtemelen video da bitti. Ama devamı gelebilir. O yüzden görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitmemiş. Burada Clement yedinin bin altı kırk dörtte e, yattığı yatağı gösteriliyor. Burada bilgilerini öğrendir ve burada çok e, güzel antik şeyler var. Antika şeyler. Burada notalar var. Burada e, da e, şey heykeller var. O zaman başka bir yerde, başka bir zamanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, resim sergisinden devam. Burada hala resimler var. Bu muhtemelen resim sergisindeki en büyük resim. Ve e, burada bir kraliyet sandalyesi var. Ve şimdi dışarı çıktık. Aynı yere çıktık. Aynı o meleğin olduğu yere çıktık. Muhtemelen bitti. Ama bitti mi bilmiyorum. Ee, bittiğini söz vermemek sözüyle görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an terastayız. Daha da yukarısı varmış gerçekten. Meleğin terası diye geçiyor burada. En yukarıda kocaman bir melek görseli kılıçlarla beraber savaşıyor. Böyle semboller var. Burada e, şu an burada papa var. Hristiyanların papası. Hristiyanların başkanı. Bir kilisenin yerinde. Burada da bir kilise. Ee, burada bayağı fazla güzel şey var Roma'da ve Vatikan City'de. Böyle. Şurada uzakta şeyleri görebiliyoruz. Ee, burada şey var. Böyle şeyler, evler var. Bayağı güzel bir yer. Roma'da, Vatikan'da. O zaman muhtemelen, muhtemelen umarım bitmiştir ya, bu kadar yeter bence. O zaman e, görüş e, görüşürüz. Ama söz vermiyorum videonun bittiğini ama görüşürüz.
Şu taraftan Bu da benim yakışıklı oğlum. Bu da benim yakışıklı kocam.
Evet arkadaşlar, son olarak bunları da gösteriyorum. Buradaki e, güzel mimari şeyleri, böyle harika ince ustalık var. Burada harika harika altın renkli çizimler falan var. Bayağı güzel mimari yapılar. O zaman bu sondu. Size söz veriyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Daha şimdi değil ya. Şimdi bay bay.